Evet arkadaşlar, birkaç saattir uğraştığım bir şey üzerindeyiz. Şu an arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Ee, bu başka videonun konusu. Şimdi size sihir göstereceğim. Bakın. Rain fire. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum. Vay, bir saattir bunu yapıyorum. Bunu da daha yeni aldım. Nasıl? Çok eğlenceli değil mi? Bu ne amaçla kullanılıyor lan? Bir tane de gazı sıvısı var aga. İçine koyuyorsun böyle. Yanıyor. Bu ne için kullanılıyor arkadaşlar? Ben bunu böyle su ısıtıyorum. Bak şöyle bir şey. Birkaç gündür kullanıyorum da. Yani full bu hareketi yaptım. Ya da şöyle de yapabiliyorsunuz. Şu an bir şey görmüyorsunuz ama. Bir dakika arkadaşlar. Bak suyu full alıyorsunuz. Şöyle full döküyorsunuz. Bu kendi kendine hocam kaynıyor bak. Şuralara koyuyorum ben. Ya da aga şey alıyorsun. Ben bazen de şey yapıyorum. Sprey de. Neyse ne. Bye. Ha, kolonya alıp üstüne sıkıyorum. Her taraf ateş altında kalıyordu. Bir kere evi yakıyordum. Neyse bye, öptüm.